Herkese selamlar. Ben Şef Ekin Eylem Ulaş. Harika lezzetler, harika tarifler için sizlerle birlikteyim. Bugün benim imza atıştırmalıklarımdan, imza ara sıcaklarımdan bir tanesini anlatacağım. Bunu aslında davetlerinizde çok güzel bir sunumla misafirlerinize ara sıcak olarak sunabilirsiniz. Çok pratik, çok kolay ve markette hızlıca alabileceğiniz ürünlerle yapıyoruz bunu. Kızarmış pirinç topları içerisinde ton balıklı bir atıştırmalık yapacağız. Ve bunun adına da ben ton ton diyorum. İçinde kullandığım ton balığından dolayı. Ve çünkü böyle top top üç tane e, top yapacağız ve bayağı ton ton duran bir tabak olacak. Kesinlikle gözünüz korkmasın. Bunu bir şef anlatıyor, biz bunu nasıl yaparız demeyin. Ben siz yapasınız diye bunu yapacağım aslında. Neler yapacağımızı konuştuktan sonra hızlı bir şekilde artık yapım aşamasına geçebiliriz. Hemen pirincimi ocağa alıyorum. Ocağımın altında biraz yakalım. Kettle'da su kaynatmıştım. Hemen üzerine çekiyorum. Üzerine bir miktar tuz. Aromalandırması açısından çubuk tarçın koyuyorum. Çubuk tarçın niye kullanıyorum? Toz tarçın kullanamaz mıyız derseniz, toz tarçın çok fazla renk veriyor. Beyaz pirinçlerin kararmasına sebep oluyor. Bu yüzden ben çubuk tarçını tercih ediyorum. Herhangi bir renkte bozulmaya yol açmıyor ve aromasını olduğu gibi ürüne aktarabiliyor. Hemen kapağını kapatalım. Tencerenin çok fazla hava kaçırmaması için etrafını bir miktar streçle kapatırsanız bir nevi vakum etkisi, bir nevi düdüklü tencere etkisi yaratırsınız ve pirinçlerinizin daha hızlı haşlanmasını kolaylaştırır. Özellikle cam kapak kullanırsanız hani hiç kapağını kaldırmadan şöyle aradan e, pirincin hazır olup olmadığını görebilirsiniz. Yavaş yavaş içerisinde delikler oluşmaya başladı zaten. İyice altını kısıyoruz, demlenmeye bırakıyoruz artık. Yavaş yavaş çok kısık ateşte pirinçlerimiz burada demlensin. Biz de bu esnada çok kolay el yapımı mayonezimize geçelim. Şurada iki litre sıvı yağ, ayçiçek yağım vardı. Hemen limonumu da kesiyorum. Limonu biraz şöyle ezelim ki suyunu iyice salsın. Limonumuzu kestik. Ben iki katı ölçekle yapacağım bunu. Normalde bir su bardağı ayçiçek yağı, iki tatlı kaşığı limon suyu, bir adet yumurta, bir çay kaşığı kadar da tuz kullanıyoruz. Başka da bir şey yok. Şimdi ben iki katına çıkarttığım için iki adet yumurta kıracağım içine. Normal şartlarda şunu da size hemen açıklayayım. Bilirsiniz mutfakta mayonez yapmak aslında çok zordur ve teknik isteyen bir işlemdir. Sürekli çırpmanız, karıştırmanız gerekir ve aynı yönde çırpmanız gerekir. Ve yumurtanın sarısını kullanırız. Ama ben burada yumurtayı bütün olarak kullanacağım ve çok hızlı bir şekilde yapacağız.
Limon suyunu en son koyun çünkü limon asittir ve pişirici özelliği olduğu için en son koymanızda fayda var. Erkenden koyarsanız, diğer ürünleri hazır etmezseniz mayonezinizin kesilmesine sebep olabilir. Şimdi bir miktar tuz çekiyorum içine. altı tatlı kaşığı, iki katına çıkartmıştık, limon suyu. El blenderını da şu şekilde kullanacağız. Önce çekmeye dipten başlayacağız. Sonra yavaş yavaş aşağı yukarı hareketlerle mayonezin köpürtmesini, hava almasını sağlayacağız ve mayonezimizi hazır hale getireceğiz. Ve bu kadar kolay. Zaten şu anda koyu kıvamlı pelte pelte oluşundan mayonezinizin hazır olduğunu anlayacaksınız. Hatta şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi mayonezimiz hazır. Mayonezi üçe bölüp dolaba kaldıracağız. Fesleğenli, kapya biberli ve sarımsaklı mayonez yapacağız. üç farklı renge getireceğiz onu. Şimdi onları bölebiliriz. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi bunları hemen dolaba kaldıralım. Mayonezleri dolaba kaldırdık. Şimdi pirinçlerimi kontrol edeceğim. Daha doğrusu pilavımı. Strecini alıyorum kapaktan. Şu tarçın kokusu çok güzel gerçekten. Tam da istediğim şekilde olmuş. Hemen çubuk tarçını içinden alıyoruz. Güzelce karıştıralım. Pirincim güzel. Bu böyle beklemeye devam etsin. Şimdi ne yapacağız? Mayonezlerimiz için kapya biberlerimizi ve fesleğenlerimizi çekeceğiz. Biraz daha atacağım daha iyi çekmesi için. İyice pürüzsüz olana kadar çekmeye devam edin. İçinde çok fazla parçacık kalmasın. Bize çünkü daha çok suyu lazım olacak, rengi lazım olacak. Zaten suyuna aroması geçtiği için mayonezle birlikte çok güzel bir lezzet elde etmiş olacağız. Şimdi kapya biberimiz hazır. Bunu da hemen bir kaba alalım. Aynı işlemi şimdi fesleğen için ve sarımsak için de yapacağız ve mayonezlerimizle harmanlayacağız iyicene. Mayonezlerimizi hazırladık. İçine karıştıracağımız ürünlerimizi püre haline getirdik ve şimdi bunları karıştırıp son işlemini bitiriyoruz. Kapya biber mayonezimizin içine katıyoruz ve güzelce Yediriyoruz. Bunları tekrar dolaba dinlenmeye alacağız birazdan. Aynı şekilde fesleğenimizi de ekliyoruz. Sarımsaklıyı da koyup ve şimdi tekrar bunları dolaba alıyoruz ve artık pirinç toplarımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Pirinç toplarımıza geçebiliriz. Hemen hızlı bir şekilde ben pirinç toplarını hazırlarken yağımın da burada ısınmasını bekleyeceğim. Yağımız ısınırken biz de pirinç toplarımızı hazırlayalım. Streçimizi aldık. Evet, iyice kasenin içine yerleştirdik ve şuradan kesiyoruz. Tenceremizden pirincimizi dibine yerleştiriyoruz. İyice strece yayalım. Köşelerine kadar çıkartın çünkü üzerini kapattığımız zaman her yerinin tamamen pirinçle kaplanması gerekecek. Olabildiğince köşelerden pirincinizi yükseltmenizi tavsiye ediyorum. Ton balığımı alıyorum. Tam ortasına bir miktar ton balığını yerleştirdim. Üzerine biraz daha pirinçle kapatacağım ki top haline getirdiğimizde rahatlıkla kapansın diye. Evet, bu kadar pirinç yeterli olacaktır. Şimdi strecin bütün kenarlarından toplamaya başlıyoruz. İyice sıkıştırıyoruz. Tam anlamıyla bir top haline getireceğiz. Artık elimize alıp iyice top haline getirebiliriz. Tam da istediğimiz gibi oldu şu anda. Birinci topumuz hazır. Şimdi normal şartlarda bunu daha küçük yapmamız gerekiyor ama ben ürünleri daha iyi size gösterebilmek için üç tane büyük top yapacağım. İsterseniz böyle tek parça halinde kullanabilirsiniz. İsterseniz ufak ufak yapıp üç parça, dört parça kaç tane koymak istiyorsanız tabağınıza o şekilde kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben özellikle büyük tutuyorum ki göze daha hoş gelsin diye. Pirinç toplarımız hazır. Şimdi paneleme işlemine geçebiliriz artık. Hemen yumurtasını kıracağım. Un, yumurta ve pankoyla hemen kızartacak hale getireceğiz. Yağımızın altını iyicene açtık. Kızartma için buraya bir tabak aldım. Ve şimdi artık topları hazır hale getireceğiz. Her yerini iyice buladığınızdan emin olun, çıtır çıtır olması için ve tekrar tabağa alıyoruz. Aynı işlemi diğer toplar için de yapıyoruz. Toplarımız hazır. Yağımız yeteri kadar kızdı. Hatta biraz daha altını açalım ve artık kızarmak için yağın içine alabiliriz.
Altın rengini alana kadar kızartacağız. Çok fazla kararmasına izin vermeyeceğiz. Burada kontrollü gitmekte fayda var. Yavaş yavaş çevirelim. Şimdi geldik yemeğimizin satışını yapacağımız noktaya, yani sunum. Kapya biberle pembemsi ve kırmızıya yakın bir renk yarattık. Hemen arkasından fesleğenli bir mayonez yaptık ve o da yeşil oldu. Şimdi artık hepsini tek tabakta birleştirebiliriz. Herkese afiyet, bal, şeker olsun. Bu pratik, lezzetli ama bir o kadar da şık sunumuyla ton ton ara sıcağımız işte karşınızda.